Aile Bakanlığı çocuklara dijital mahremiyet aşılanmalı dedi. Meclise sunduğu raporda çocuklara koruma kalkanı olacak önerilere yer verdi. Ancak anne ve babalar da zor durumda çünkü çoktan oyun bağımlısı olan çocukları tabletlerini elinden düşürmek istemiyor. Sodimer Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan ise tehlikeye dikkat çekti. Önce aileler bilinçlenmeli dedi.
Okul çağındaki çocuklar, hatta henüz yürüyemeyen bebekler, gençler, yetişkinler, yaşlılar, yani hemen herkes internet ve telefon bağımlısı. Ancak bu özellikle çocuklar için büyük risk taşıyor ve ne yazık ki kendisi de bağımlı olan ebeveynler çocuklarının dijital bağımlılığını yönetemiyor, onları engelleyemiyor.
Eline alamıyoruz.
Alamıyorsunuz.
Alamıyoruz hiçbir şekilde. Yani aldığı zaman da ya ağlıyor, biz de kullanıyoruz.
Siz de kullanıyor musunuz?
Bizden öğreniyorlar maalesef.
Sizden gördüğü için.
Evet.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu internet kullanımı ve dijital bağımlılığa yönelik raporda çocuklara koruma kalkanı önerilerine yer verdi. Özellikle ailelerin çocuklara yön gösterici olmaları gerektiği vurgulandı. Çocuklara dijital mahremiyet aşılanmalı denildi.
Oyun oynamayı seviyor musun?
Evet.
Peki çok fazla oynuyor musun?
Evet.
Seni annen baban oynamaman için uyarıyorlar mı?
Evet.
Ne diyorsun o zaman peki?
Ben de bir şey demiyorum. Oynuyor.
Devam ediyorsun oynamaya.
Evet.
Son dönemde çocuklar adeta oyun bağımlısı olmuş durumda. Her biri tabletlerimizi vermeyiz diyor. Ailelerse yaşadıkları zorlukları anlatıyor.
Yani kısıtlamaya çalışıyorum. Hani mümkün oldukça öncelikle her şeyden önce derslerimiz diyorum.
Ya telefonu veya tableti elimden alıyor.
Sonra ikna ediyor.
Tabii ki de biraz sinirleniyor.
Çocuklarsa tabletimize dokunmayın diyor, adeta internet ve oyunsuz bir hayat düşünemiyor.
Ben oyun oynuyorum, annem bana kızınca açıyorum, bazen kopya hazırlıyorum, yırtıp atıyorum. Ama tableti hiçbir çocuğun elinden alınmamalı. Tablet bizim en doğal hakkımız. Alınmamalı. Evet. Sınırlama koymamalı. Alınmamalı.
Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Merkezi Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan önemli açıklamalarda bulundu. Hem tehlikeye dikkat çekti hem de aileleri uyardı.
Özellikle gece 02.05 bizim Sodimer olarak kriminal saat dilimi dediğimiz dönemde çok sık oynanıyor ve tanımadıkları kişilerle etkileşim halinde olabiliyorlar. Tabii burada Aile Bakanlığı bir çalışma yapmış fakat geç kalınan bir çalışma. Çocuğunuzla anlaşma yapın. Belli saatleri belirleyin. Çocuğunuzun dijital ayak izlerini takip edin. Son model tabletler, televizyon, bilgisayarlarla çocuklar odalarında ne yapıyor onlara bakmamız gerekiyor.